Herkese selam, ben Melissa, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bebişle giriş yapmak istedim bu videoya. O da artık videolarında yer almak istedi. Evet, bu haftaki videomuzun konusu uzun zamandır çekmediğim Denedim Yorumluyorum serime bir video olacak. Benim yaklaşık dört oradan yedi sekiz sene boyunca falan kullandığım parfümüm vücut spreyine döndü bu arada. Ve parfüm de daha öncesinden dibinde azıcık kaldı bu arada. Daha sonra da vücut spreyine döndürdüler, saç spreyine. Neyse, parfümümden bahsedeceğim. Yaklaşık az önce dediğim gibi bayağıdır kullanıyorum ve çok memnunum. Dedim ki bunu da sizlerle paylaşmam gerekiyor. Eğer bir parfüm arayışındaysanız bu koku gerçekten çok güzel. Evet, artık detaylı bir girişe başlamam gerekiyor. İlk başta çıkardıkları parfüm bu şekildeydi. Cam şişede, hatta dibinde birazcık kaldı. Cam şişede çıkarıyorlardı ve bayağı iyiydi. Yaklaşık kırk liradan başladı, yani kırk liradan satışa çıktı. Bir saniye izin verirsen konuşmaya çalışıyorum. Bıcır diyor bu arada da. Yaklaşık kırk liradan açılışı başlattı. Yani ben o zamanlar kırk liradan almaya başlamıştım. Daha sonra cam şişeden geri dönüştürülebilir plastiğe aldılar. Ee, bu da sanırım bayağı hani dört senedir falan ambalajı, kutusu bu şekilde. Şu anda yüz doksan lira fiyatı. Evet, kırk liradan yüz doksan liraya yükseldi. Kokuyu seviyorum. Mecbur almak zorundayım. Yani vücuduma da bu koku yapıştı bu arada. Hani başka parfüm kullandığım zaman vücuduma oturmuyor. O yüzden bu kokudan devam ediyorum. Öncelikle kalıcılığı nasıl? Şöyle söyleyeyim, parfümü sıkıyorum ya üstüme. Ee, geçtiğim yerden kokusu kalıyor. Hani bayağı etkili koku bırakıyor. Mesela ben bunu neden almaya karar verdim? Mağazada denemiştim. Bileğime sıktım. Daha sonrasında hani eve geldiğim zaman bulaşık yıkıyorum, banyoya giriyorum, çıkıyorum, elimi sürekli yıkıyorum vesaire. O koku buradan asla geçmedi. Hani böyle bir şeyler yapıyorum mesela. Koku buradan burnuma çarpıyor. Kalıcılığı çok iyi ve Hindistan cevizi de benim favori kokularımdan, hatta tek favori kokum diyebilirim. O yüzden dedim ki ben neden bunu almayayım? Vücuduma da yapıştı ve çok iyi oldu açıkçası. O yüzden almaya karar verdim. Eğer parfüm arayışındaysanız ve kalıcılığı konusunda şüpheleriniz varsa bunun üzerine kalıcılık tanımıyorum. Yani karşıma çıkan parfümleri mutlaka deniyorum. Hani değiştirsem mi acaba düşüncesinde oluyorum genelde. Denediğim zaman o koku burada çok kalıcı olmuyor. Bundan aldığım verimi şu ana kadar hiçbir parfümden almadım. O yüzden benim favori kokum yıllardır bu. Şu an herkesin hafızasında benim kokumla alakalı Hindistan cevizi kaldı. Gerçekten hafızada kalıcılığı da çok iyi. Hindistan cevizli bir şeyler gördükleri zaman, öyle bir koku aldıkları zaman insanların aklına ben geliyorum açıkçası. Yalan yok, bunu da çoğu kez duydum yani. O yüzden eğer Hindistan cevizi kokusunu seviyorsanız, şekerli koku sevmiyorsanız bu parfüm sizin için ideal diyebilirim.
Ee, bunun üstüne daha ne anlatabilirim bilmiyorum. Çok ağır bir kokusu yok. Yaz ve kış kullanılabilir. Hem saç hem de vücut spreyi olduğu için çok işlevi var. O yüzden e, eğer Yves Rocher'yi ziyaret ederseniz ya da parfüm arayışındaysanız bir deneyin derim. E, mağazada denemek, testerlar vesaire bedava. Ama ısrarla denemenizi rica ediyorum. Pişman olmayacaksınız. Evet, benim bu parfüm hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Şişesini de yakından göstermek istiyorum bu şekilde. Küçük boyda olduğu için çantanıza atabiliyorsunuz. Yanınızda taşımakta zorlanmıyorsunuz açıkçası. Cam şişede olmadığı için de kırılma riski yok. Ee, bu arada hiçbir şekilde dökülme vesaire yaşamadım. Ayrıca kapağını açtığım zaman gelen koku bile beni gerçekten tatmin ediyor. Ee, kapağı açıldığı zaman bile enfes koku yayıyor. Bunu bir deneyin derim. Ve söyleyeceğim bir diğer şey ise e, bunun da zaten incelemesini yapmıştım. Denedim, yorumluyorum serimde. Açıklamaya link bırakacağım, mutlaka bakın. E, vücut sütü, vücut nemlendiricisi. Mesela parfümü daha da kalıcı hale getirmek istiyorsanız bundan mesela sürüyorsunuz öncelikle. bir iki dakika sonra kuruyunca üstüne de parfümünü sıkıyorsunuz. Enfes kalıcılığı oluyor. Gerçekten hani o koku bir iki gün boyunca kalıyor diyebilirim size yani. Onu hissediyorsunuz. O yüzden aldığınız zaman da bu şekilde ikili alırsanız ekstra ekstra kalıcı oluyor. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Deneyip yorumlamamı istediğiniz şeyler varsa mutlaka yorumlara yazın. Bir sonraki videoda deneyeceğim. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız da yeni gelen videolardan haberdar olursunuz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.